Merhaba hanımlar. Hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok harika üç sırada giden e, sıralı bir model göstereceğim. E, sıralı model sevenler bu modelimi kaçırmasınlar. E, alt sırasını buradaki şeker beyazı ipimle yapacağım. Üst sırasında e, buradaki seksen numara altın başak bir ipim var. Tekrar en üst sırasında tekrar yine beyaz ipimle dolanacağım. Hemen şimdi modelimizin yapımına geçelim. Ee, kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz eğer benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz. Şimdi şu şekilde ilmeğimi oluşturuyorum. Burada şuradan başlayacağım. Bir kez ilmek alıyorum arkadaşlar. Burada ilk tığlamamdan giriyorum. iki, iki şeklinde çıkarak burada bir trabzan oluşturdum. Bir kez baş aldım. Yine aynı kutuya girdim. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı kutuya girdim. iki, iki şeklinde çıktım. üç oldu. Son dördüncü trabzanımızı burada iki tığlama arasına batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir tane zincir çekiyorum. Bir tane iki tığ battılık mesafe kadar örümcek yapıyorum. Tekrar yine aynı boylarda bir örümcek daha yapıyorum. Şu şekilde bir kez baş aldım. bir, iki, üç, dört tane kutucuk atlıyorum. Dördüncü kutucuğumla beşinci kutucuğumun arasına batıyorum. Bu tığlamamı iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Hemen tığlamamın arasına giriyorum. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı tığlamaya girdim. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Burada hemen tığlamanın tepesine batıyorum yine. iki, iki şeklinde çıktım. dört tane bu şekilde tığlama yaptım. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Bir tane örümcek de buraya yapıyorum. Arka arkaya tekrar bir kez baş aldım. bir, iki, üç kutucuk atlıyorum. Dördüncü kutucuğumun da dört ile beşin arasındaki tepeye batıyorum.
iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Bu kez hemen tığlamamın içerisine giriyorum. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Battım. iki, iki şeklinde çıktım. üç tane oldu. Bir kez baş aldım. Dördüncü tığlamamı buradaki tepeye batıyorum. Bu şekilde. Bir tane zincir çektim. Yine iki tığlama mesafe kadar örümcek yapıyorum. Aynı boylarda tekrar bir örümcek daha yaptım. Bir kez baş aldım. bir, iki, üç, dört tane kutucuk atlıyorum. dört ile beşin arasına batıyorum. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Hemen buradaki tığlamanın içerisine girdim. iki, iki şeklinde de burada çıktım. Aynı tığlamanın içerisine tekrar girdim. üç oldu. Dördüncü trabzanımı tam tepesine batıyorum. iki, iki şeklinde çıktım. Bu şekilde alt sıramı devam ettiriyorum arkadaşlar. Yine ardı ardına iki tane örümcek yapıyorum. Bu şekilde bir kez baş alıp tekrar üç tığlama, dört tığlama atlıyorum. dört ile beşin arasına batıyorum. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Buradaki araya tığlamaya girdim. Tekrar aynı yere bir daha giriyorum. Bir kez baş aldım. Bu sefer buradaki tepeye giriyorum. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar ilk sıramız. Şimdi ben hemen hızlıca burayı birazcık daha çoğaltıp üst sırasına geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben birkaç tane daha yaptım. Şimdi hemen mor ipimi alıyorum. İlmeğimi oluşturuyorum. Burada trabzanımın tepesine batıyorum bir sık iğne ile ipimi buraya sabitliyorum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir kez baş alıp buradaki örümceğimin iki kanadını altına alarak iki iki şeklinde çıkıyorum. Bir kez baş aldım. Aynı yere girdim. iki iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. Aynı yere girdim. iki iki şeklinde çıktım. üç, dört beş tane zincir çektim bu şekilde. Pardon, trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyorum. Bir kez baş aldım. Yandaki örümceğimin içerisine girdim. İki kanadını aldım. Bir kez baş aldım. iki, iki şeklinde çıktım. üç, dört, beş tane bu şekilde e, trabzan yapıyorum arkadaşlar. Tekrar burada bir kez baş aldım. Yandaki örümceğin içerisine girdim. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. iki, iki şeklinde çıktım. Bugün görüntümüz sürekli bulanıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Burada dört, beş tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yandaki örümceğimin içerisine girdim. İki kanadını trabzanımın altına aldım. Bir kanadını da dışarıda bıraktım. dört, beş tane burada trabzan yapıyorum. Bir kez baş aldım. Yandaki örümceğin iki kanadının arasından girdim. Aynı şekilde buraya da beş tane trabzan yapıyorum bu şekilde. üç, dört, beş tane yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yandaki örümceğin içerisine girdim. iki, iki şeklinde çıktım. Buraya da yine beş tane bu şekilde trabzan yapıyorum ikili. üç, dört, beş tane de buraya trabzanımı yaptım. Tekrar bir kez baş aldım. Yandaki trabzanın pardon örümceğin içerisine girdim. Bu şekilde de ikinci sıramızı devam ettiriyoruz arkadaşlar.
Şimdi hemen hızlıca ben bu ikinci sırayı da tamamlayacağım. Ee, size bir açıklama yapayım arkadaşlar. Şurada başta üç tane zincir çekmiştim. Onu e, üst sırasını düşünerek e, yaptım arkadaşlar. Siz üç zincir çekmeden direkt e, burada sık iğne ile batıp e, devam edebilirsiniz arkadaşlar. O kısım öyle kalacak. Model olduğu için üç zincir çekmeden başlamanız gerekiyor. Direkt sık iğne yaparak sonra da trabzan yaparak gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde alt sıramı devam ettiriyorum. Ben hemen hızlıca bu kısmı da tamamlayıp üçüncü sırama geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi ben modelimin e, ikinci sırasını da tamamladım. Şimdi üçüncü sırasını tekrar beyaz ipimi doladım parmağıma. İlmeğimi oluşturuyorum. Burada trabzanımızın tepesinden batıyorum. Bir sık iğne ile girdim. bir, iki, üç tane zincir burada çekiyorum. Baş almadan yandaki yuvaya girdim. Burada bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez baş aldım, battım. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım. iki, iki şeklinde çıkarak üç tane küçük trabzan yapıyorum. iki tane zincir çektim. Baş almadan tekrar buradaki yuvaya girdim. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bir kez baş aldım, battım yuvama. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. üç tane de buraya trabzan yapıyorum. iki tane zincir çektim. Baş almadan tekrar yuvama girdim ve kapattım. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir kez baş aldım. Aynı yuvaya tekrar giriyorum. sekiz zincir yaptığımız yuvaya üç tane de buraya küçük trabzan yapıyorum. bir, iki tane zincir çektim. Baş almadan tekrar batıyorum. Evet, burada tekrar bir, iki, üç tane zincir çektim. Burada iki, şuradaki trabzanlarımın tam ortasına giriyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. Burada tekrar sekiz zincirlik yuvama girdim. bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez baş aldım, battım yuvama. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. iki, iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. Burada üç tane trabzan oluşturdum. iki zincirimi çektim, baş almadan girdim ve kapattım. üç zincir çektim. Bir kez baş aldım, battım. iki, iki şeklinde çıktım.
Burayı tekrar alayım. İpimin katı açıldı arkadaşlar. Bir kez baş aldım, battım. iki iki şeklinde çıktım. iki iki şeklinde çıktım. Yine üç tane de küçük trabzan yapıyorum buraya. iki tane zincir çektim. Baş almadan girdim ve kapattım. bir iki üç tane zincir çektim. Bir kez baş aldım, battım. iki iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. iki iki şeklinde çıktım. Bir kez baş aldım, battım. üç tane de buraya trabzan yapıyorum. iki tane zincir çektim. Baş almadan girdim ve kapattım. bir iki üç zincirimi çektim. Burada iki trabzan arasındaki boşluğa giriyorum. Şurada beşer zincirle yaptığım trabzanlar, beşer tane yaptığım trabzanlarıma tekrar bir iki üç zincir çektim. Bir sık iğne ile yine yuvama girdim. Aynı şekilde aynı sayılarla buraya da yine çiçek yapıyorum arkadaşlar. Şöyle hızlıca bunu da tamamlayayım, size göstermek istiyorum. bir iki üç zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım yuvamdan. üç tane de burada trabzan yapıyorum bu şekilde. iki tane zincir çektim. Baş almadan girdim ve kapattım. bir iki üç zincir çektim. Bir kez baş aldım, battım. iki iki şeklinde çıktım. Aynı şekilde üç tane de trabzan buraya yapıyorum. iki zincir çektim, baş almadan girdim ve kapattım. üç zincirimi çektim. Trabzanlarımın tam ortasından giriyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Burada yaptığım sekiz zincirlik yuvama giriyorum. Bu şekilde devam ettiriyorum arkadaşlar modelimi. Modelimizin bitmiş son hali bu şekilde olacak. Hemen hızlıca bu kısmı da tamamlayıp dönüyorum ben. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Her zaman dediğim gibi trabzanlı modeller kalıp gibi duruyor. Modelimi ben ütülemedim. Ütülemediğim halde kalıp gibi duran bir model. Şimdiden yapacak olanlara da kolay gelsin. Ee, bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfam Oya Bohçam'a bırakıyorum arkadaşlar. Oradan da bakıp yararlanabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz eğer abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim her gün attığım oya modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.